Taksi plakasından veya dolmuş hattından zekat gerekir mi? Hanefi mezhebine göre kişinin geçimini sağladığı veya sanatını icra etmiş olduğu nesnelerin kıymeti ne olursa olsun onların bizatihi kendilerinden zekat gerekmemektedir. Bundan dolayı bir kişi eğer tekstille alakalı bir makinesi varsa ve ondan bir takım üretimde bulunuyorsa bu makinenin kıymeti ne olursa olsun zekat gerekmeyecektir. İkinci olarak kişi taksi plakası var, onunla geçimini sağlıyorsa, dolmuş hattı var, bununla geçimini sağlıyorsa, bizatihi bu dolmuş plakasını veya taksi plakasının alım satımı ticarete konu olmadığından dolayı onun kendi kıymeti üzerinden artık kaç liraysa bunların kıymeti, bunların kıymeti üzerinden zekat vermesi gerekmeyecektir. Burada zekat gerekecekse zekatın gerekmiş olduğu şey sadece eğer buradan gelir elde etmiş olduğu gelirler kenara atılır ise ve bu kenarda atıldığı zaman da ay içerisinde veya yıl içerisinde harcanmayıp kenarda kalıp 96 grama ulaşmış ise bu durumda bu getirileri, gelirleri üzerinden zekat gerekecektir. Yani sadece buradan elde etmiş olduğu aylık gelirler kenara kalıyorsa nakit sınıfından mal olduğu için zekat gerekir. Eğer bunları kenara atamıyorsa, bunları toparlayamamışsa bu durumda da vatandaşın geliri ne kadar olursa olsun bu paralardan zekat gerekmeyecektir. Bu paralardan zekat gerekmediği gibi geçimini sağlamak için ticaretini yapmış olduğu, sanatını icra etmiş olduğu plakanın bizatihi kendisinin kıymetinden, dolmuş hattının kıymetinden veya üretimle alakalı olan vatandaşın almış olduğu makinasının kıymeti üzerinden zekat verme gibi bir durum söz konusu değildir. Zekat verme ihtimali var ise o da sadece dediğimiz gibi bunların gelirlerindendir. Gelirleri eğer birikir ve nisabı ulaşacaksa veya başka bir nisabı varsa adamın bu durumda gerekir. Eğer kenara atamıyorsa hiçbir şekilde zekatı gerekmeyecektir.